Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuk beslenmesi, çocuk obezitesi. Tabii ki genetik faktörler, sağlık durumları, çevresel faktörler bunlar da çok etkili. Hareketsizlik, özellikle Covid döneminde daha da hareketsiz kaldı çocuklarımız. Daha çok evlerde kaldılar. Bu süreçte aslında obezite daha da arttı çocuklarda. Fakat zaten öncesinde de aslında iki bin on sekiz verileri de çocuk obezitesinin oldukça yüksek olduğunu bize gösteriyor. Peki ne yapmalı? Çocuklarda yaşam kalitesini arttırmak için ve sağlıklı beslenmeyi onlara sevdirmek için anne babaların onlara örnek olması çok önemli. Yani evde sağlıklı beslenen, sağlıklı menüler hazırlayan bir anne babanın çocuğu da aslında sağlıklı beslenecektir. E, fakat her istediğinde ona e, hazır gıdaları vermek, çok şekerli besinleri sınırsız bir şekilde vermek onun sağlığını bozacaktır ki obezitesini de yine obezite oranını da arttıracaktır. Bu yüzden bu tarz sağlıksız besinleri birazcık daha sınırlamak çok önemli. Yaşına göre tabii ki karar vermek en doğrusu. iki yaş altındaki çocuklara bu tarz hazır gıdaları ve şeker içeren besinleri tavsiye etmiyoruz. Fakat iki yaştan sonra e, tabii ki parkta, dışarıda, bahçede diğer arkadaşları tüketirken o da tüketmek isteyecektir ve görecektir. E, işte bu yüzden de belki sınırlı e, bir şekilde tüketmesini e, sağlayabilirsiniz. Nasıl olacak? Örneğin günde bir tanesinin abur cubur hakkım var deyip e, o bir tane hakkını e, nasıl kullanacağını ona yol gösterebilirsiniz. İşte örneğin sen bugün bir tane çikolata yedin ve e, bugünkü hakkını kullandın. Artık yarınki hakkını nasıl kullanmak istersen e, onu kullanırsın gibi yönlendirmelerle, yani çok fazla basit şeker alımını ve fazla miktarda sağlıksız yağ alımını e, sınırlandırmak çok çok önemli çocuğumuzun sağlığı için. Eğer çocuğunuz obezse ya da fazla kiloluysa mutlaka öncelikle bir endokrin uzmanına götürmelisiniz. Çocuklar üzerinde çalışan bir endokrin uzmanı muayene ettikten sonra ve varsa tanı koyduktan sonra uygun yönlendirmelerle birlikte mutlaka bir diyetisyenle çalışmalısınız ve gerekirse de bir pedagogla birlikte çalışmak, bu şekilde bir ekip çalışmasını sağlamak aslında obeziteyi önlemede en doğru yöntemdir. Sağlıklı ve güzel günler, çocuklarımız sağlıklı olsun.